Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi ikinci hafta dün oynanan Trabzonspor Eyüpspor maçıyla e, ve Bodrumspor Göztepe maçıyla bitti. Evet, geçiyoruz Cuma günü oynanan maça. Cuma günü oynanan maçta ben Samsunspor'un kazanacağını söylemiştim. Öyle de oldu. Samsunspor daha maçın başlarında daha üçüncü dakikada Muadil Madji çok güzel bir gol attı. Çok güzel plaseyi bıraktı kalecinin üzerinde. Topu filelere gönderdi. üçüncü dakikada öne geçti. İkinci, e, hemen maçın yine başı sayılabilecek dakikada yedinci dakikada kullanılan serbest vuruşu Zeki Yavru mükemmel bir vuruşla frikik golü atarak daha yedinci dakikada maçı bitirdi. Karşımda başka pozisyonlar da vardı. Yalnız iki sıfırlık net bir sonuçla Hatayspor'u küme hattına tekrar gönderdi. Samsunspor dolu dizgin gidiyor. Çok güzel oynuyor gerçekten Samsunspor. üçüncü ve yedinci dakikada attığı gollerle iki sıfır kazandı. Yoluna devam ediyor. Evet, Kayserispor Konyaspor maçında e, Konyaspor maçında Kayserispor, ben Konya ortada bir maç olsa da Konyaspor'un kazanacağını söylemiştim. Yalnız Konyaspor'un bir golü verilmedi. O gol bana göre goldü ama hakem vermedi. Bir türlü çok operasyon çekiyorlar. Oynuyorlar maçın kameralarıyla, cartıyla, curtuyla neyse artık. Haksızlık yapıldı bana göre Konyaspor'a. Yapacak bir şey yok. Kayserispor yendi. Tebrik ediyoruz. Kayserispor üç, Konyaspor iki. Nazon dakikalar on dördü gösterdiğince ceza sahası dışında mükemmel bir gole imza attı. Haftanın en güzel gollerinden biriydi bana göre. Zeki Yavru da öyleydi tabii. Güzel. Bu hafta birbirinden güzel goller atıldı. Muadil Madji'nin golü de güzeldi. Zeki Yavru'nun golü de güzeldi mesela. Mu- e, Nazon'un golü çok güzeldi. Ceza sahası dışından. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Dakikalar yirmi üçü gösterdiğinde Kayserispor'un her şeyi Miguel Cardozo kafayla topu filelere gönderdi. iki sıfır oldu. Ee, dakikalar kırk beş artı bir gösterdiğinde Daniel Aleksic voleyle topu filelere göndererek durumu iki bire getirdi. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda dakikalar elli beşi gösterdiğinde Nazon kendisinin iki, takımının üçüncü golünü atarak durumu üç bire getirdi. Konyaspor'da altıncı haftada yedinci golünü atan Kramer ceza sahası tam çizgisinde topa güzel bir vuruşla topu filelere göndererek durumu iki, e, üç ikiye getirdi. seksen sekizinci dakikada atılan Boateng'in attığı gol sayılmadı. Boateng miydi? Çıkaramadım ismini de. Attığı kafayla attığı bir gol vardı. O gol sayılmadı. Ee, doksan artı birde Boateng kırmızı kart gördü. Maçı üç iki Kayserispor kazandı. Evet, e, Sivasspor Beşiktaş maçı dediğim gibi Beşiktaş deplasmanda daha güzel oynadığını söylemiştim. E, Beşiktaş kazanır dedim. Sivas beş İstanbul'da Beşiktaş da Sivas'ta daha güzel top oynadığını söylemiştim. Öyle de oldu. Dakikalar kırk üçü gösterdiğinde Masuka, Masuaku'nun güzel ortasında Emirhan çok güzel zıplayış, sıçrayış yaparak kafayla topu ileri gönderdi. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarının doksan artı dörtte kazanılan penaltı vuruşunda João Mario topu ve kaleciyi ters köşeye göndererek maçın sonucunu tayin etti. Yalnız Beşiktaş'ın kazandığı penaltı bana penaltı olarak gelmedi. Bana göre penaltı değildi ama hakem verdi. Yapacak bir şey yok ama bana göre penaltı değildi. Kendi şahsi, şahsi fikrim. Evet, e, gelelim Kasımpaşa Rizespor maçına. Kasımpaşa Rize maçını ben Kasımpaşa'nın kazanacağını söylemiştim. Öyle de oldu. Kevin Rodriguez dakikada yirmi altıyı gösterdiğinde çok güzel bir gole imza attı. İşte haftanın güzel gollerinden biri de buydu. yirmi altı, e, otuzuncu dakikada Rachid Ghezzal'ın kornerden attığı gol desek yeridir ama Sinan Bolat'ın eline çarpıp içerine geldi. Golü Sinan Bolat'a yazdığı da söyleniyor. Rachid Ghezzal kornerden attı golü ama Sinan Bolat'a yazıldı. Sinan Bolat'ın büyük bir hatası vardı orada. E, dakikalar kırk beş artı sekizde Hajradinovic topu ve e, kaleciyi ters köşeye yatırarak durumu iki bire getirdi. Nuno da Costa <coughs> sol taraftan gelen ortaya inanılmaz bir dokunuş. Çok güzel bir gol attı gerçekten. O nasıl bir vuruş? Enteresan yani gerçekten. Usta işi bir vuruştu. Durumu üç bire getirdi. Alisov dakikalar seksen gösterdi. Rizespor'un golünü attı. Ama burada Alisov'un ayağına değdi mi değmedi mi şüpheli. Gol Alisov'a yazıldı. Kafayla atan futbolcunun golüne daha çok net benziyordu ama bana Alisov yazmışlar. Yapacak bir şey yok. Ben orada top değdim değmedi mi tam anlayamadım. Ama gol Alisov'a verdiler. Bana sanki değmemiş gibi geldi ayağı orada ama neyse. Yapacak bir şey yok. Sonuçta üç iki bitti. Kasımpaşa kazandı. Alanya Fenerbahçe maçında Fenerbahçe'nin zor da olsa kazanacağını söyledim. Fenerbahçe kazandı. Dakikalar yirmi iki gösterdiğinde e, Szymański ceza sahası içinde gelen topa güzel bir dokunuşla Fenerbahçe bir sıfır öne geçirdi. Bu aynı zamanda Fenerbahçe'nin Süper Lig'de attığı dört birinci goldü. Tebrik ediyoruz Szymański'yi.
Szymański yıllar geçse de hep hatırlanacak attığı bu golle. yirmi iki dakikalar kırk iki gösterdiğinde Talisca e, kafayla topu filelere göndererek durumu iki sıfıra getirdi. Talisca gol sevincini abartınca, artık abarttım bilmiyorum. Talisca şey, şey yapmıyorum. Suçlu görmüyorum da hata bana göre taraftar da su şişesini attı. Kafasına geldi. Talisca'nın yerde kaldı. Yani kötü şeyler bunlar. Talisca iyi bir oyuncu. Fenerbahçe iki sıfır kazandı. İkinci yarıda da başka gol olmayınca Fenerbahçe deplasmanda iki sıfır kazandı. Yoluna devam ediyor. Evet, geçiyoruz Antalyaspor Başakşehir maçına. Bu maçta ben Başakşehir'in ortada maç olsa da Başakşehir'in kazanacağını söylemiştim. Fakat ortada bir maçtı. Ortada bitti. Maç tatsız tuzsuz başladığı gibi sıfır sıfır sevmediğim bir sonuç. Yani birer puana razı oldular. Devam ediyorlar. Evet, gelelim haftanın en çok konuşan, konuşulan maçlarından biri. Galatasaray Adana Demirspor maçını ben Adana e, Galatasaray'ın çok rahat bir galibiyet alacağını söylemiştim. Maç tam o şekilde gidecekken dakikalar on beşte ama bana göre hiç yani çok terbiyesizce bir penaltı verdi hakem. Adam ayağını çem Mertens adam ayağını yerdeyken bile kendini takıyor çelmeyi. Kendi kendine taktırıyor çelmeyi. Penaltı veriyor. VAR'daki hakem nasıl veriyor ben anlamış değilim. Böyle penaltı olmaz yani. Hakem neyse böyle bir penaltı verdi. Morata penaltıyı kullandı. Topu filelere gönderdi. Dakika on dört. Adana Demirspor bu dakikadan sonra otuzuncu dakikalarda falan sahadan çekildi. Maç yarıda kaldı. Dolayısıyla Galatasaray bu maçı hükmen üç sıfır kazanacak. Adana Demirspor'u bundan sonra çok zor günler bekliyor. <coughs> Evet, geçelim haftanın son, son iki maçına. Trabzonspor Eyüpspor maçı güzel çekişmeli bir maç olsa da bir sıfır kısır bitti maç. Ben Trabzonspor'un zor ortada bir maç olsa da Trabzonspor kazanacağını söyledim, öyle oldu. Trabzonspor dakikalar e, üçü gösterdiğinde kazanılan penaltı vuruşunda Eyüpspor'da Mehmet Yan vurdu. Kaleci Uğurcan Çakır elleriyle dokundu, top direkten döndü. Kurtardı Uğurcan penaltıyı. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda dakikalar elli altıyı gösterdiğinde e, topu uzaklaştırmak isteyen Berke, Berke uzaklaştırdı. Top e, Muhammed Çam'dan Muhammed Çam e, Nwakaeme'ye verdi. Nwakaeme de ceza sahası içinde topu Lundstram'a çıkardı. Lundstram düzgün bir vuruşla Berke'yi mağlup etti. elli altıda bir sıfır öne geçti Trabzon. Emre Mor ceza sahası dışında mükemmel bir şut çekti. Top direkten döndü. Yani Eyüpspor'un da atakları vardı. Uğurcan, kaleciler iyiydi gerçekten. Ee, bir sıfır Trabzon kazandı. Yoluna devam ediyor. Eyüpspor Evet, e, Bodrumspor e, Göztepe bu maçta hiç beklenmediğim sıfır sıfır. Göztepe'nin rahat kazanacağı bir maçken sıfır sıfır bitti. Beğenmediğim bir maç. Evet, e, sıfır sıfır bitti. Göztepe ve Bodrumspor ligde kalır mı şüpheli. Göztepe Avrupa Kupası mücadelesi var. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.